Kur korumalının faturası yüz elli beş milyar lira. Doları dizginleyelim. Ekonomi politikasında her ne kadar biz yanlış bir politika yapsak da bunun bedelini vatandaşa ödettirmeye devam edeceğiz anlamı çıkıyor kur politikasında. Kur korumalının faturası yüz elli beş milyar lira. Bankada paranız var, kur korumalı mevduatınız var, en az üç ay tutuyorsunuz ve bunun karşılığında da dolar ne kadar artıyorsa o dolar bazından size bunu ödüyorlar. Peki bu para nereden geliyor? Maliye Bakanlığı'ndan geliyor, hazineden geliyor. Hazine hepimizin. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı herkesin ortak malı hazine. Doğru mu? Yani bu hazinede özellikle o biriken yüz elli beş milyar lira, yüz elli beş milyar lirayı bugün Türkiye Cumhuriyeti nüfusunun seksen beş milyon olduğunu düşünecek olursak her bir vatandaşın cebinden ikişer bin lira almışlar. Bu ikişer bin lirayı tutmuşlar, azınlığa yüz elli beş milyar olarak vermişler. Kur korumalının bedelini her türlü vatandaş ödüyor. beş kişilik bir aile kur korumalı mevduata parası olanlara senin paran var ya aslanlar gibi al benden de on bin lira demiş. Yani kişi kendi başına bir iki bin lira para ödemiş yüz elli beş milyar deyince. Yani o kadar kaçak var ki politikalar net bir şekilde ortada olmalı. Kur korumalı mevduat politikasıyla ilgili, özellikle ekonomi politikasıyla ilgili bu yanlıştan bir an evvel kurtulmamız lazım. Ama tabii ki enflasyonist artışları önlemek için de böyle bir sistemi hala tutacağız diyen Hazine ve Maliye Bakanımız var. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay kur korumalı mevduatın Merkez Bankası'na yükünü açıkladı. Oktay'ın verilerine göre kur garantisinin bedeli yüz elli beş milyar liraya dayandı. Sistemde iki nokta üç milyon kişinin bir trilyon dört yüz milyar lirası bulunuyor. Yani bir trilyon dört yüz milyar liranın dolara çevirelim. Yani bugün bakalım bir trilyon dört yüz milyar diyelim ki kaç dolar yaptı? Dolar arttı, üzerine o kadar para biniyor. Para parayı çekiyor. İşin özü. Öyle değil mi? Paran varsa mutlusun, şıkıdım şıkıdım. Paran yoksa halin perişan. Allah herkese yardımcı olsun efendim. Doğru politika üretilecek ve Türkiye inşallah bu beladan, enflasyon belasından İnşallah kurtulacak.